Buraya gelmek için evet ben bir diş tedavisi oldum, sizinle de paylaşmak istiyorum dediniz. Şimdi kısaca ne şikayetleriniz vardı? Önce bir e, sizden alalım. Daha sonrasında röntgenleriniz var. Onu da ekrana yansıtacağız. İlker Bey ile birlikte konuşarak bir e, yorum yapılacak. Neler çektiğinizi anlatmış olacaksınız ya da neler yaşadığınızı, mutlu musunuz, mutsuz musunuz diye.
Şimdi bu diş konusunda çocukluğumdan beri hep problem yaşamışımdır. Hatırlıyorum. Ee, ilkokulda dahi diş çürüklerim, diş dolgularım gibi olaylar vardı. Sonra kırklı yaşlardayken piyore denilen diş eti çekilmesi ve diş dökülmesi de bir rahatsızlık geçirdim. Ve ağzımda hem üstte hem altta küçük azı dişlerimi kaybettim.
Aa, geçmiş olsun.
Evet.
Erken bir yaş yani, kırk yaş netice tabii.
Erken bir yaş. Evet. Mecburen yani sapasağlam diş durduğu yerde sallandı, çekildi. Tabii onların yerine bir şey yapılması lazımdı. E, o devirde yapılan uygulamalar e, normal olarak iki sağlam dişin arasına köprü yapmaktı. İşte benim ağzımda da gerek üst çenede gerek alt çenede e, dörtlü köprüler yapıldı.
kırk yaşınızda, kırklı yaşlardayken.
Evet, kırk kırk bir yaşlarında.
kırk daha çok erken yani.
Tabii o zamanlar e, normal olarak porselen kaplama daha ülkemize yeni gelmişti. E, ithal edilen bir altın altyapı üzerine, altın alaşımlı altyapı üzerine porselen kaplama yapılıyordu. Onlardan yaptırdık. Maliyetleri oldukça yüksekti. Ama diş çok önemli olduğu için o sıkıntıya, o zahmete katlandık. Ve bunları on on iki sene kadar kullandım ben.
Peki on iki sene boyunca kullanırken e, bir sıkıntı yaşadınız mı? Bir de bu köprü geçişleri kaçlıydı? Yani hani kaç tane e, dişiniz eksikti ve onların yerine yapılmıştı toplamda?
Şimdi e, üst çenede e, iki tane diş çekilince yan yana olan iki, onun yanındaki iki tane dişe köprü yapılınca ne oluyor?
Hı hı. Hı hı. Dört oluyor.
Bir köprü ayağı, iki tane boşluğa e, sahte diş diyelim ona biz.
Evet.
Onun öteki köprü ayağı. Yani dörtlü, dörtlü bir grubun ortadaki iki dişi yok.
Dört tane değil mi?
E, kenardaki iki ayağı tutturulmuş dörtlü bir köprü oluyordu.
Diğer iki.
Bunlarda hem üstte hem altta birer tane vardı.
Ha, üstte dört, altta dört olmak üzere toplamda sekiz tane.
Evet, evet, evet.
Peki bu on iki sene boyunca rahatlıkla kullanabildiniz mi?
Şimdi on iki sene boyunca rahatlıkla kullanabildim. Çünkü dişler daha yeniydi. E, normal olarak e, ben biraz meraklı olduğum için bunu araştırdım. E, insan yaratılırken dişlerinin her birine bir kök olarak yaratılmış ve her diş kendi köküyle yaşıyor. Şimdi o dişin üzerine gelen yük belli, kök belli. Ama siz o kökün üzerine, bir dişin üzerine iki dişin yükünü bildirirseniz, bindirirseniz o zaman ileride problem çıkabiliyor. Bende de çıkmaya başlamıştı. Ne demek o? Şimdi normal olarak dörtlü bir köprü yapıldı.
Kenardaki iki dişin altında köküm var. Benim öz dişim, taşıyıcı dişler.
Taşıyıcı dişler ona.
Arada iki tanesi yok. Şimdi ben dört tane dişle yemek yerken dört dişin üzerine gelen çiğneme yükü iki tane dişin üzerine biniyor. Ve böylelikle o iki tane diş alması gereken yükün iki misli yük alıyor.
Haliyle.
Ben bir teknisyen olduğum için, meslek olarak mühendis olduğum için bunu rahatlıkla yükleri tarif edebiliyorum. Tabii bu köprü aynı köprü ayağı gibi.
Bir köprü ayağı gibi yani tıpkı, değil mi? Köprü zaten, adı da köprü yani <laughs> neticede bunun.
Tabii, tabii, tabii. Tabii bu on on iki sene gibi zaman geçtikten sonra bu köprüler miadını doldurdu. Niye? Çünkü yaş ilerleyince diş etleri tekrar çekilmeye başladı.
Hı hı. Ha bu arada o hastalığınız devam ediyor yani bir yandan, öyle mi?
O zaman hastalık geçti ama e, eski eskisi kadar çekilme yok fakat değil.
Geçti. Yani eski hızında değil ama var.
Tabii yine de milimetrenin kesri oranında dişlerde çekilme oluyor. Tabii o zamanlar nikel kadmiyum siyah metal üzerine porselen kaplama yapılıyordu. Diş etleri çıkılınca, çekilince e, dişlerin köklerine yakın kısımlarda çok ince siyah çizgiler meydana çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Tabii bu zaman geçtikçe daha da artıyor. Bu sefer güldüğünüz zaman karşınızdaki insan sizin dişlerinizin diş etiyle birleştiği yerde ince siyah bir çizgi görmeye başlıyor. O zaman gidiyorsunuz doktora, <laughs> diyorsunuz ki benim köprülerimi değiştir. İşte bir on iki sene sonra köprüleri tekrar değiştirdim.
Hı hı.
Onun yerine tekrar aynı köprülerden yapıldı. Bir on sene kadar da onları kullandım.
Toplamda yirmi iki sene.
Toplam yirmi iki sene bu dişlerle yaşadık. Sonra yirmi iki sene sonra burada sol altta bir dişim daha çekilmek ihtiyacını doğdu. O diş çekilince onun yerine ne yaptırayım diye düşündüm. Ee, tabii dişin bağlanacağı bir köprü ayağı olmadığı için
Hı hı.
oraya e, implant takılabilir mi diye bir etüt yapalım dedik. O zamanlar teknoloji çok gelişmemişti. Yine de cesaret edip bir tane implant taktırdık oraya.
Bu arada şöyle bir şey yapalım mı Taner Bey? Siz konuşurken e, izleyenlerimiz de bu işlemin nasıl olduğunu görsün. Çünkü eksik olmayın. Geçen haftaki siz duyurumuza tam icabet ederek tabii ki bir mühendis duyarlılığıyla her şeyi hazırlayıp getirmişsiniz. Çünkü röntgenleri de lütfen getirirseniz çok memnun oluruz demiştik.
Evet.
Getirmişsiniz. Ee, arkadaşlarımız onu yayına hazırladılar. Siz konuşurken bir yandan da röntgenleri görelim. Ben de şimdi hayatımda diş röntgeni kendiminki dışında ilk defa göreceğim. Anlar mıyım anlamaz mıyım? Allah'tan İlker Bey var.
Ben de yorumlayayım.
<laughs> Oynat Uğur'cum şeklinde.
<laughs> Benim de bugünkü görevim burada bu olsun.
<laughs> Evet, evet. E, alalım röntgenlerimizi ekranda. Evet, biz burada görüyoruz. Şimdi ekrana da gelecek. Evet, siz buyurun e, Tamer Bey, anlatmaya devam edin lütfen.
Şimdi tabii e, o implant tutmadı. Tutmayınca o implantı söküp aldırmak gerekti. Onu aldırdım ve oraya boş, buradaki şimdi röntgende göreceksiniz, e, kanat tabir edilen boş bir diş yaptırdım.
Hı
Onunla yemek yemeye çalışıyorum. Fakat o e, yükü tam taşıyamadığı için genellikle yemek yerken daima sağ tarafımı kullanıyordum.
Hı hı.
Sol tarafımı çok fazla kullanamıyordum. Sert şeyler yerken devamlı surette sağ tarafı kullanıyordum. Böyle tabii ağız anatomisi fazla yüklemeden dolayı sağ tarafta bir yük artımı ve dejenerasyon başladı. Ee, sol taraf daha iyi gibi duruyordu. Problemler başladı. Neydi problem? Ee, sağ üst arka dişim, sol üst arka dişim, azılarım e, diplerinde ağrı yapmaya başladı. E, bunların röntgenleri çekildiğinde dediler ki bu taşıyıcı dişler.
Taşıyıcı dişlerde mi ağrı başladı?
Evet, röntgende e, en sonda görülen dişlerde ağrılar başladı. Tabii bu ağrılar ağrı kesiciyle giderilebiliyor ama e, yine de dişte bir kist olayı olduğunda bu e, üriner sisteme intikal edebiliyor. Kalp damar rahatsızlıkları yapabiliyor.
Bunları siz araştırdınız herhalde.
Araştırdım, internete girdiğinizde, Google'da aradığınızda bütün bunları buluyorsunuz yani.
Zaten hekimler de hep bundan yakınıyor biliyor musunuz Taner Bey?
Evet.
Birazdan şimdi onu da alacağız.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Tek taraflı sağ tarafla yemeye başladım dediniz ya.
Evet.
Yani yirmi iki senelik protezlerin üzerinde.
Evet.
Yüzünüzde bir aynaya baktığınızda bir asimetri oluştu mu? Çok hafif de olsa. Çünkü tek taraflı yediğiniz zaman hep buradaki kaslarınız çalışmaya başlıyor. Diğer taraftaki kaslarınız fazla çalışmıyor. Hep sağ tarafa yükleniyorsunuz. Biraz burada tombiklik falan hissetmeye başladınız mı?
Öyle bir şey fark etmedim. Yani olmuş olsa bile öyle bir öyle bir deformasyon veya bir genişleme falan görmedim ama e, devamlı surette sağ tarafta yemekten dolayı yemekten kalkıcı mesela sağ dişlerim daha yorgun gibi oluyordu.
Çünkü bu, ben bunu niçin soruyorum? Ee, bu dünyada navigasyonlu implant teknolojisini üreten Almanlar yeni bir şey geliştirdiler. Dediler ki eğer siz ağzınızın sadece bir tarafıyla yiyorsanız ya da bir tarafında yükseklik varsa, bu yıllarca devam etmişse sizin işte, e, duruş, duruşunuzda, vücudunuzun duruşunda postür mü deniyor?
Hı hı. Yüz aksınız. Aa. Po- postür.
Evet, postürünüzde bazı kaymalar, işte sağa doğru kaymalar, ayakların iç basması gibi şeylerden bahsettiler. Hatta yurt dışında, e, bunun eğitimine gittiğimiz zaman hastayı şu şekilde muayene ediyorlar.
İnanmıyorum.
Karşınıza alıyorlar ve üstünü çıkarıyor hasta. Arkasını dönüyor. Hatta bu teknolojiyi Türkiye'ye getirmek istedik fakat Türkiye'de siz diş hastasını bu şekilde muayene edemezsiniz. Yani
Yani şu e, alışık değiller. O açıdan mı diyorsunuz yani?
tabii vücudunuzun nesine bu etki etti? Eklem problemi mi yaptı size?
Ne alakası var Derya bizde?
Ya da tabii
Bizde şeyler, hastalar.
hastayı karşı, karşıya geçiriyorlar, duvara yaslıyorsunuz ve, e, özel açılarla şeyler geliyor, lazer ışınları geliyor.
Hı hı.
O geldikten sonra size daha sonra bir rapor çıkıyor. Diyor ki çiğnemeden dolayıysa eğer bu, siz hastanızın sağ tarafını şu kadar nokta milimin şu kadarı kadar yükseltir. Şunu şöyle yapar, şurayı tamamlarsanız siz bu eğikliği düzeltebilirsiniz gibi.
İnanmıyorum ya, omurgada eğikliğe, yani bu kifoz, skolyoz denir yani böyle o.
Evet. Evet, omurgada, evet. Çiğne, çiğnemelerinizdeki şey böyle bir e, çalışmaları var.
Aa.
Hatta bunu daha e, şeye sunmak üzeredirler. Yani yakında çıkar bu.
Şimdi İlker Bey şöyle bir şey var. Tamer Bey'i buraya <laughs> davet ettik geldi. Hani diyecek ki Tamer Bey hiç bundan bahsedemiyorum, üstümü mü çıkaracağım yani. <laughs> Değil, böyle bir şey yok. Zaten Türkiye'de de uygulanmıyormuş bu Tamer Bey, <laughs> İlker Bey'den. E, bunu öğrendik.
Teknoloji çıktığı zaman yani tek taraflı bir şey yapmanız mutlaka bir yerlere bir etkisi var. Ağız düzeninizi bozduğunuz zaman
Çok da domino taşı gibi mi yani İlker Bey bu ya?
e, aynen. Aynen mutlaka aradan bir şey çektiğin zaman mutlaka bir yerden bir falso verecek yani.
Kesinlikle.
Şimdi İlker Bey'in bu söylediği doğru olabilir. Şöyle ki ben kendimden bir örnek verebilirim. Bu otomatik vitesli araba kullanma dönemi başlamadan önce hep hepimiz debriyajlı araba kullanıyorduk.
Evet. Aynen öyle.
Benim de tabii askerlik, üniversite, iş hayatı hep İstanbul'da geçtiği için bir gün gaza ve frene basmaktan dolayı sağ ayağımın, sağ bacağımın diz kapağının üstündeki adalelerin sol bacağıma göre daha kalın olduğunu gördüm. Yani sol bacak kullanılmadığı için
Hele bu trafikte İstanbul'da nasıl gelişir o yani?
evet, evet. Çünkü devamlı surette sağ ayakla gaz fren, gaz fren yapıyorsunuz, kasılma yapıyorsunuz. Tabii sol ayağınızla debriyaja basıyorsunuz ama ötekisi daha böyle stres altında duruyor ayak.
Ama daha az.
Gaza stres altında duruyor, frene stres altında duruyor. Bu incelmeyi fark ettim.
Hmm.
Yani e, tek taraflı kullanmanın insan
Aynı şey değil mi?
Aynı şey
vücudunda bir de, e, deformasyon
Dejenerasyon yapıyor, deformasyon yapıyor.
aynı işlemde de ben muzdaribim.
meydana getirebilir.
Benim de kullanılmayan sol ayağımda e, uzun yolculuk yaptığım zaman ciddi şişmeler oluyor. Otomatik vites araba kullandığım zaman.
Neden? Çünkü değil mi? Orada su şey ödem yapıyor yani.
Tabii hiçbir hareketi yok. Öbüründe dakika başı böyle çeviriyorsunuz, hareket ettiriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Doğru, evet, yani demek ki bu vücudun bütün şeyi bozuluyor.
Şimdi ben bir <clears throat> röntgene bir geçeyim.
Peki şimdi buradan evet röntgeni değerlendirirsek ne durumda? Şimdi pardon bir dakika İlker Bey, son bir şey soracağım Tamer Bey.
Tabii.
Buyurun.
Tamer Bey, son gelinen o bütün bunları yaşadıktan sonra son ne yaptırdınız tedavi? Tedaviyi de bir öğrenelim ondan sonra.
Evet.
Şimdi önce tedaviyi ne yaptırdığımdan önce neden tedavi yaptırdığıma gelelim.
Tamam.
Ee, normal olarak son yapılan protezler, yani yirmi iki sene bittikten sonraki durumda normal olarak kullanıyorum protezlerimi. O siyah çizgiler oluşumları falan da yok. Fakat dediğim gibi e, üst çenede en son dişlerim, yani köprü ayaklarımda ve altta sağda en arkadaki köprü ayaklarına acıma başladı, ağrı başladı.
Çenede. Hı hı.
Bunların röntgenleri çekildiğinde bilhassa sağ üstte kist oluşumu olduğu ve bunun tedavi edilmesi gerektiği söylendi. E, dişçim antibiyotik verdi. Bir müddet antibiyotik kullandım. Arkasından iğne verdi. İğneleri kullandım. Fakat tekrar röntgenler alındığında, bakıldığında bunların geçmediğini, hatta daha da ilerlediğini gördük.
Aynen. Buna yani antibiyotik tedavisine rağmen.
Bunlar antibiyotik tedavisine rağmen.
Çünkü hemen araya gireyim. Etkeni, etkeni ortadan kaldırmadığınız sürece dişte E, tedaviyi yap, diş hekimi müdahale etmediği sürece sizin kullandığınız antibiyotikler sadece geçici bir süre sizi rahatlatır.
Neden olmaz? Peki yani normalde şimdi e, Tamer Bey'in e, diş hekimi antibiyotik tedavisi ve herhalde iğne dediğiniz zaten o da antibiyotik değil mi? Daha güçlü bir antibiyotiktir.
Tabii tabii. Daha güçlü bir antibiyotik.
Yani neticede hani bu prosedürü neden uygulamış olabilir?
Şimdi benim röntgenden benim röntgenden gördüğüm şu, tabii biz burada hiçbir meslektaşımızın neden böyle yaptığına karar veremeyiz. Çünkü o anki durumu bilmediğimiz için. Herhalde bu diş biraz daha gittiği yere kadar gidebilsin, gittiği yere kadar gitsin diyor.
İdare edebilsin diye mi yani?
Çünkü röntgene, röntgene baktığımız zaman kemik desteği falan hiçbir şey kalmamış. Artık gidecek, çekecek. Tamer Bey'in e, diş yaptırmaya başlanması beklenecek. Herhalde o dönem müsait değildi. Kendine bir zaman ayarlaması mı yapacaktı, neydi? Ona göre, o yüzden düşünüyorum, onu tahmin ediyorum.
Hmm.
Yoksa kemik desteği yok. Zaten e, röntgene, rönt, bu röntgene direkt hangi diş hekimi baksa bu dişlerin çekilecek olduğunu üzerine çizer yani.
Yani bir ümit bir daha kurtarabilir miyim diye bir denemiş o zaman hekim. Çizer.
Direkt.
Hı hı. Peki.
Şimdi tabii devam etti.
Geçmedi. Devam yine sıkıntılar.
Ee, tabii bu arada internette araştırınca bir takım acayip şeylerle karşılaşmaya başladım. İşte diş kökü iltihapları, diş kökü apseleri e, insan vücudunda nasıl zararlar yapar diye. Bunların arasında ekstrasistole rastladım. Bende de e, aşağı yukarı yedi sekiz seneden beri ekstrasistol var. Gerekli muayeneler yapıldığında işte dakikada beş tanenin altında olunca zararlı olmadığı söylendi. İyi huylu olduğu söylendi. Bir tedavi gerekmediği söylendi. Bir de ilaç verdiler bana. O ilacı da her gün akşam kullanıyorum. Ve hiç sevmediğim bir şey, ilaç kullanan adam haline geldim. İki senede devam ediyor bu. İnternette gezinirken bu ekstrasistolün nedeninin diş kökündeki apseler olduğunu görünce korkmaya başladım. Dedim bu nereden nereye?
Yani nereden nereye değil mi yani?
Ve nitekim e, dişi çektirmek kolay bir şey değil.
Hiç alakasız gibi görünüyor.
Ağzı yapıldığı son yapılan protezlerden sonra geçen süre çok fazla olmadığı için bunun bir de mali külfeti var tabii. E, bunları söktüreceksiniz, dişleri çektireceksiniz, yerine başka bir şey yaptıracaksınız.
Tabii.
E, kolay bir karar değildi. Ama işin içine kalp girince, ekstrasistol olayı girince, devamlı ilaç kullanma mecburiyeti doğunca dedi ki ben bunları söktüreyim.
Evet.
Bu nedenle dişleri söktürüp, e, evet tabii tabii.
Ha, bu nokta da önemli. Pek dişleri söktürdün sonra tekrar e, bir köprü geçişi mi yoksa?
Artık en son dişler kalmış. Onlar gidince de bay
Ha,
Şimdi köprü
bay.
bay bay.
ayakların şey burada tabii
Ya şey damak takılacak değil mi?
Tabii.
tabii. Şimdi iki şey var.
İşte önemli karar orada. Hareketli proteze geçme.
Şimdi yukarıda röntgende de görülüyordur herhalde. Yukarıdaki o dörtlü dörtlü röntgen, dörtlü dişlere baktığımızda köprü ayakları, arkadaki köprü ayakları dişler artık nekroz olmuş.
Evet, röntgeni tekrar bir alalım biz. Evet. Hı hı.
Ya, ölmüş, çekilmesi lazım.
Ölmüş yani, bitmiş yani, çekilmesi lazım.
E şimdi bunları çekince köprünün birer ayağını yok etmiş oluyorsunuz.
Oraya diş
E, köprü de çöktü bu durumda değil mi?
Köprü boşa kaldı.
bitti. Köprü boşa kaldı.
Tadilata girdi.
<laughs> Tadilatlık bir durum bile yok burada yani.
üç ay. Geçiş serbest.
Vallahi <laughs>
Yani şimdiki, şimdiki Boğaz köprülerindeki o kaplamayı söküp de
geçiş serbest.
Ücretsiz.
yerine başka kaplama koyarak köprüyü bakıma alma olayı dişlerde olmuyor. Çünkü köprüde ayağını çekip atmışsınız.
Tabii ne yazık ki. Aynen öyle.
Yerine implant çakılması lazım. Başka yaptırdım.
Yaptırdınız mı?
Pardon, hemen araya gireyim. İşte en son dişlerini kaybeden hastalar hep geldiklerinde kliniğe şunu derler. En arka dişimi çekeceksiniz, bana geçici yapacak mısınız? E size, size geçici yapabilmem için arkada bunun birinin bunu tutması lazım.
Neyine yapacağım?
E siz tutanı da kaldırdığınız zaman evet.
Bir şey yok tabii tutacak. En dur. Peki şimdi şöyle bir şey. Biz yine Tamer Bey'in e, durumundan gideceğiz ama Tamer Bey öyle bir duruma gelmiş ki yani neticede ya bir total protez takacak ama yani total ön dişler duruyor. Yani bir şekilde oraya bir akrilik malzeme girecek, tutacak değil mi?
Evet.
Şimdi bununla ilgili
Ben hemen bir şey söylemek istiyorum.
bir filmimiz var, onu da seyredelim.
Önemli bir şey. Ha, onu da göstereyim. Ee, şimdi vücudunuzun bir yerindeki enfeksiyonun sizin kalbinizdeki bazı olayları nasıl tetiklediğinden bahsettiniz. İşte hep bunu unutuyorlar. Vücudunuzun bir yerinde bir yara yeri olsa aman burada bir enfeksiyon var benim kalbime şöyle yapar. Kimse dişte bir problem olduğu zaman,
Vallahi benim de aklıma gelmezdi yani.
evet kimse dişte olduğu zaman bunun oraya etki edebileceğini düşünmüyor.
Düşünmüyor.
Ama vücudunuzun her yerindeki enfeksiyon bir. Nereye ne yapacaksa o da yapar, o da yapar. Ayağınızdaki de yapar, baş parmağınızdaki de yapar. Dişinizin kökündeki enfeksiyon da bunu yapar.
Ya enfeksiyon enfeksiyondur diyorsunuz yani. Yani ama hakikaten Tamer Bey siz neticede belki de bir mühendis olmanızın verdiği bir titizlik de var ki araştırmışsınız. Vallahi billahi benim aklıma gelmez ya, yemin ediyorum. Ben kalp, kalp hastasıyım diye dolaşırdım ortada.
Ama çok enteresan, çok enteresan.
Emel Hanım, çok pardon hastalarla karşılaşıyoruz. Ağız içine bakıyorsunuz. Nasıl taş, nasıl enfeksiyon? İşte diyor ben, benim diyor boğazlarımda sıkıntı var diyor. Doktora gidiyorum bana ilaç veriyor bir türlü geçmiyor. Ya tabii senin boğazındaki enfeksiyon tabii ki geçmez. Çünkü senin boğazına en yakın olan kısım dişlerinde ve diş etlerinde ciddi derecede enfeksiyon var. Sen bunları tedavi ettirmeden senin zaten o enfeksiyon istediğin kadar antibiyotik al zaten geç iyileşecek.
Doğru doğru. Oradaki yani bataklık kurumamış oluyor bir nevi değil mi yani teknik olarak?
Siz tabii siz bataklığı kurutacaksınız ki diğer kullandığınız her şey işe yarasın.
Tabii.
Kesin.
Şimdi şunu ilave edeyim.
Buyurun Tamer Bey.
Ee, işte bu e, kalple ilgili ileride bir sorun yaşamamak için e, bu dişleri çektirmeye karar verip çektirdikten sonra zannederim üç hafta kadar sonra ben de ekstrasistol geçti.
Aa, ilaçlar rafa, çöpe yani.
Evet. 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 Şöyle söyleyeyim size.
Hekiminiz ne dedi peki buna? Yani kalp doktorunuz?
Şimdi benim kalp doktorum hem dahiliye, dahiliye mütehassısı hem de kalp mütehassısı. Devamlı gittim, aile doktorumdu. Zaten o beni ikaz ediyordu. Diyordu ki yani bu ekstrasistolün nedeni biz kardiyologlar bilemiyoruz.
Yani kalbin teklemesi aslında bu rahatsızlık neticede.
Evet, evet. Bunun e, iyi huylu olanı var, kötü huylu olanı var. Seninki iyi huylu, böyle ilave ediyorsun, idare ediyorsun diyorlardı ama Bu ekstrasistol devamı olmuyor. Belli bir dönem geliyor, yarım saat, bir saat devam ediyor, gidiyor. Hele akşam üzeri bir çay, kahve fazla miktarda içtiğinizde bütün gece devam ediyor.
Hemen pırpırlanmaya başlıyor.
Pırpırlanmaya başlıyor ve insan bunu hissettiği andan itibaren keyfi kaçıyor. Acaba bir şey mi oluyor falan diye.
E canım tabii yani, bir de kalp bu yani.
Şey, diş ağrısı genelde geceliğin yattığınız zaman tutar ya.
Tutar. Ay Allah, evet yani.
Evet.
Niye öyle olur bilmiyorum.
Evet.
Basınçla alakalı, evet.
Öyle mi? Yani tesadüfi bir durum değil yani.
Tabii dediklerinden onu inşa ediyorum ben. Tamer Bey.
Üç hafta kadar sonra bu ekstrasistoller yüzde yüz gitmedi. Ama gün içinde kendi kendine gelen ekstrasistoller bitti. Ee, yalnız böyle akşam üzeri bir çay, geceliğin bir Nescafe, arkasından bir çay daha içersen hafif miktarda olabiliyor.
Hı, yani bir uyaranla.
Fakat uyara, fakat büyük çoğunluğunun dişten kaynaklandığına, kaynaklandığına kani oldum ve kurtuldum.
Ben gerçekten yani hani e, hep sizler bahsediyorsunuz önceki programlarda da İlker Bey hani konuşurken hep ya işte e, Emel Hanım aman diş kalp bağlantısı, diş böbrek bağlantısı, diş beyin bağlantısı, yani bunları hep söyleniyor. Ama hani ilk defa ben canlı bir e, kişide bunu a, birinci ağızdan dinliyorum. E, dolayısıyla bunun için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Dikkat e, çektiğiniz için, çünkü eminim ki ekran başında bu sıkıntıyı yaşayıp da hiç farkında olmayan izleyenler vardı. Ben de konduramazdım yani. Siz meraklıymışsınız, araştırmışsınız.
Yaşayandan dinlemek o yüzden.
Ya evet diyorum ya işte hoca yani dedim ya dün şeyde geçen haftada damdan düşeni getirin bana doktor <laughs> yerine demiş.
O yüzden. Evet.
Yani birinci ağızdan dinliyorum.
Yalnız Tamer Bey çok iyi düşmüş. Düşerken de çok iyi kayıt yapmış.
E, şimdi şöyle tabii insanın yaşı ilerleyince can daha tatlı oluyor.
Kesinlikle hakikaten. Elbette canım.
Ve çıkan arazları kökten halletmek gerekiyor. O nedenle araştırmak lazım,
Bir daha bak.
Doğru.
bakmak lazım. Ee,
Ya hasta da kendine sahip çıkmalı tıpkı sizin gibi. Bu nokta çok önemli.
evet, evet.
Şimdi ekrana röntgen gelirse ya da
Tamam. Ekrana röntgeni getireceğiz ama röntgenden sonra Allah aşkınıza şu görüntüyü izleyelim.
tamam.
Ben ona bayıldım yani, inan.
İmplant yapılmış zaten Tamer Bey. İmplanttan önce implantı gösteririz.
Gösteririz, evet gösteririz.
Şimdi e,
Buyurun tamam.
Ben müsaade eder misiniz bir şey daha söyleyeyim.
tabii buyurun.
Tabii şimdi e, herkesin merakı vardır. Ben de sağlıkla alakalı tüm dokümanlarımı saklarım. Yani her sene yaptığım check-up dokümanlarını, e, çekilen ront,
Röntgenler de doğru.
Literatür çalışması gibi röntgenler geldi.
ront, evet, evet,
İşte biz en baş ve en sonunu
evet.
E, mü- müthiş yani.
seç.
Şimdi bu işe başlarken, e, yani diş tedavisine başlarken ilk önce ne yapmam lazım geldiğini açıp bütün internetteki sitelere bakınca, önerilere bakınca ne yapmam lazım geldiğini programlayabildim. Dedim ki kendi kendime ilk önce bir panoramik röntgen çekilmesi lazım. Gerekiyorsa bir tomografi çekilmesi lazım. Yani bilmem lazım ne yapılıyor benim ağzıma ve ileride başka bir problem çıktığında arşivime gidip bunları doktoruma, ya doktor ben böyle bir şey yaptırdım.
E, belki yurt dışında da gideceksiniz mesela yani.
Gayet tabii. Gayet tabii. Ve bunları elektronik ortamda saklamak çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Göndermeniz gayet basit. Bunu Amerika'daki doktora da gönderirsiniz. İngiltere'deki dişçiye de gönderebilirsiniz. Ee, ben de bilgisayara karşı, bu arşivlemeye karşı <laughs> merak olduğu için bunları hepsini depoladım. Siz çağırınca da bunları aldım geldim.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Gerçekten yani ben neticede buradan duyuruyu yaparken şöyle düşündüm.
İzleyicilerimizden mutlaka bizi kırmayıp gelenler olur. Açık açık söylüyorum ama röntgen işi biraz zor dedim ama yine de duyuralım dedim ben, açık söyleyeyim yani.
Yani çok, mesela o gün programdan sonra elliye yakın gelmek isteyen vardı.
Açık söyleyeyim. Vardı ama çoğunda röntgen yoktu.
Ama çoğunda sonu var, son röntgen var. Şimdi ilk röntgen olmadan bizim anlatacaklarımız pek şey ikna edici olmayabilirdi.
E bir de yani çok mesela şehir dışından biliyorsunuz yani İstanbul dışından gelmek isteyenler de neticede oldu.
Evet.
Ama yani olanağı olanlar, ilk ve son röntgeni olanları yine duyuruyoruz buradan.
Hı hı.
Hep stüdyomuz herkese açık, bekliyoruz. <laughs> Elinizde ilk son röntgeniniz varsa gelin buyurun. Şimdi e, röntgeni ben o zaman ekrana getireyim İlker Bey.
Tamam.
Lütfen siz değerlendirirseniz Tamer Bey'in durumunu seviniriz.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi üst çeneden başlayalım. Tamer Bey'in üst en arkadaki dişler çekilmesi gerekiyor. Zaten bitim röntgenine de baktığımızda onlar çekilmiş. Hemen ben ikinci e, röntgeni, bitmiş halinin röntgenini getireyim.
Ekranda zaten.
Bunun üzerinden gidersek daha iyi olacak. Tamer Bey'in sağ taraftaki dişi çekilmiş, sol taraftaki dişiniz çekilmiş.
Evet.
E, artık ayaklar kalmadığı için, yani köprünüzü tutacak ayaklar kalmadığı için ve siz de bir sabit protez ihtiyacı duyduğunuz için sağ tarafa dört tane, sol tarafa da dört tane, yani eksik dişlerinizin her biri için birer tane implant uygulatmışsınız. Bu implantların üzerine protez yaptırmışsınız. Yalnız gördüğüm kadarıyla sağ tarafta bir bölgeye ufak bir sinüs kaldırma operasyonu yapılmış. Kemik, kemiğin fazla olmadığından dolayı bu yapılan bölge dişinizin direkt çekildiği bölgeye denk geliyor. Yani kemiğin kalmadığı, kemiğin sinüs boşluğuna kadar eridiği bölgeye denk geliyor. Ve buralara e, implant yaptırıp sabit protez yaptırmışsınız. Ön dişlerinize de kanal tedavisi yapılıp üzerlerine kaplama yapılmış.
Evet.